Hepinize merhabalar. Şimdi ablamlarla geziyoruz. Evet, bir sürü yere gittik. Bir sürü video biriktirdim. Ama size burayla ilgili göstermek istediğim şeyler de var. Onları da araya sokuşturayım diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan bahçe işleri devam ediyor. Şöyle göstereyim. O kadar çok yapmamız gereken şeyler var ki ben yine yürüyerek <laughs> çekmeye başladım. Şöyle bahçeyi bellemem gerekiyor. Tohumlarımı çimlendirmek için poşetlere koymuştum daha önceki videomda. Annemin Tohum Mirası adlı videoda şurada görebilirsiniz onu. O tohumlar ne oldu? Size onları göstermek istiyorum bu videoda. Ayrıca da o hazırladığım tohumlar filizlenecek. Sonra onları tüpleyeceğim. Ondan sonra da bahçeye ekeceğim. Ve bahçeyi de bunları ekmek için hazır hale getirmem gerekiyor. Bunun için şöyle göstereyim size. Bakın nerelere ekeceğim o çillendirdiğim fideleri ya da tohumları diyeyim. Şuraya ekmeyi düşünüyorum böylece. Şöyle ki zaten burada maydanoz ekili. Bunları ellemeyeceğim. Bir de burada sarımsak var. Şurada da kıvırcıklarım var. Daha önce 1000 kere göstermiştim. Şurada bir boş alan var. Ondan sonra şuralarda bir boş alan var. Dün bütün gün bahçeyle uğraştım. O kadar çok iş var ki. Bütün ağaçların dipleri şey yapılacak, bellenecek, gübrelenecek. Şunları yaptım. Şunları. Ama daha bir sürü ağaç var. Bakın burada görüyorsunuz. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Bir sürü ağacımız var. Onların hepsinin dipleri bellenip gübrelenmesi lazım. Ayrıca da işte bütün bu ekim alanlarının ekimi hazır hale getirilmesi lazım. Yani bellenecek, gübrelenecek, böyle güzelce toprak kabartılacak. Fidelerin ekilmeye hazır hale getirilmesi lazım. Ve ayrıca da tohumların fide haline getirilmesi lazım. Şimdi şöyle kendimi göstereyim. Şimdi daha önceki videomda size şey bahsetmiştim. Annemden bir tohum mirası kalmış bana. Ama hangilerinin canlı, hangilerinin ölmüş olduğunu bilemiyorum. Belki bazılarınız bilirsiniz. Tohumların bir ömrü var. Bazı işte biberin atıyorum 2 yıl, ya vallahi tam şeyini ezberleyemedim. İşte domatesin 4 yıl gibi. Bazılarının çok uzun, atıyorum 10 yıl ömrü var. Ama bu domates, biber, salatalık gibi tohumların ömürleri kısa. Ve o yüzden de bu tohumların çillenip çillenmeyeceğinden emin olmayarak ben şey yaptım. Sadece geçen sene geçen yaz kendi yediğim, beğendiğim domateslerin tohumlarını ayırmıştım. Onların çilleneceğini düşünüyorum. Onun dışında bilmiyorum yani annemin tohumları çillenecek mi?
Bakın buraya. Aha, bir tanesi olmuş galiba, şöyle görebilirsiniz. Bakın burada tohumları görüyorsunuz. Tohumlar çillenmedi. Bunlar annemin acı biber. Yo, acı biber de değil ya. Bunlar hazır aldığı tohumlarmış. Ondan sonra çillenmedi. Demek ki ömrü dolmuş. Bakın şu da annemin kendi yediği biberden ayırdığı, peçetenin içine sarıp koyduğu tohumdu. Çok acıydı. Tohumun kokusundan şey oldum. Sadece bir tanesi çillendi. Onu da buraya ayırdım. Diğerleri hiçbir şey olmadı. Onlar da çillenmedi. Şimdi diğer bütün tohumları bunun içine atacağım. Yani şimdiye kadar çoktan filizlenmeleri gerekiyordu. Ama olmadı. Yanına diğer tohumların hepsini koyacağım, karıştıracağım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çin'den gelen tohum çillendi ve ne olduğunu çok merak ediyorum. Çiçek bu. Papatya olma ihtimali yüksek. Krizantem de olabilir. Bunu tüpleyeceğim ve saksıda büyüteceğim. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Bakın ama burada var. Şurada görebilirsiniz. Şu dipte bir tane var. Birkaç tane. Benim şeyden getirdiğim Ankara'dan Ayaş tohumları var. Ayaş domatesi. Onlar çillenmiş. Geri kalanlarında herhangi bir çillenme millenme yok. Yani bu hibrit tohum olmalarıyla alakalı değil. Sadece tohumların ömrünün dolmuş olmasıyla alakalı. Şimdi o filizlenenleri ben ayıracağım. Küçük küçük o tüpleri alacağım. Bir de hiç salatalık tohumum yoktu. Babam pazardan almış, köylüden, böyle kağıda sarılı, hani o hazır tohumlardan değil. Muhtemelen buranın yerli tohumu. Buranın yerli tohumunu ekmenin, yani her yaşadığınız bölgede yaşayan yerli tohumu ekerseniz, yani orada yetişen yerli tohumu ekerseniz verim alma ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü oranın şartlarına daha uygun bir şey ekmiş oluyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz ki ekim nöbeti diye bir şey var. Ekim nöbeti nedir? Ekim ayı gelince tutulan nöbet değildir. <laughs> Şurada geçen sene burası böylece domates ekiliydi. 3-4 yıl buraya domates, biber ve patlıcan ekmememiz gerekiyor. Bunlar aynı familyadan. Aynı familyadan olan şeyleri, bitkileri üst üste ekmemeniz gerekiyor. Çünkü hepsinin topraktan çektiği şey farklı. Aynı familyada olanlar aynı şeyleri aynı kademeden çekiyorlar. Aynı mineralleri. Dolayısıyla toprağı sömürmemek için ve verimi arttırmak için böyle ekim nöbeti yapmak gerekiyor. Buralar hep domates de, o yüzden buraya domates, salatalık, biber ve patlıcan, bunların hepsi aynı familyadan. Buraya onların hiçbirini ekmeyeceğim. Ama mesela bamya ekebilirim.
Şuraya bamya ekeyim diyorum. Mesela şurada daha önce salatalık vardı. Salatalıktan sonra bakla ekmek çok iyi bir fikir. Çünkü bakla salatalığın emdiği, en çok da domates emiyor azotu, topraktan emdiği azotu bu geri sağlıyor, toprağa geri bağlıyor. O yüzden bakla çok mucizevi bir bitkimiz. Aynı zamanda diğer baklagiller de öyle ama bakla bir numarada azot bağlama konusunda. Ve <laughs> baklavalarımız bayağı boylandı. Suyu yiyince coştular maşallah. Şimdi ben buraya işte bir yer belirleyeceğim. Oraya bamyaları ekeceğim. Ayrıca da pazardan aldığımız salatalık tohumlarını fideleyeceğim bugün. Dün kendimi öyle bir paraladım ki. Bu arada şurada biriktirdiğimiz kompostu bahçede açtığım çukurlara da gömdüm bir yandan. Yani çılgınlar gibi bir oraya bir buraya koştum ama hiçbir işim tam bitmedi. Bakın bunun içinde şöyle ne olduğunu. Böyle annem hep çam iğnesi <laughs> koymuş sanki. Böyle organik atıkları burada biriktirip şöyle siyah bir su haline geliyor. Ayrıca da siyah ama hiç kokusu yok, bakın bakın diyorum sanki siz alıyormuşsunuz gibi. Kokusu yok, sinek de yok. Bir yerden sonra şey oluyor, artık topraklaşıyor. Sıvı bir toprak gibi bir şey oluyor. Onları işte buralarda muhtelif çukurlar açtım. İki tane, bir şuraya çukur açtım, bir şuraya çukur açtım, gömdüm. Bayağı yoruldum. Yani onu böyle öylece taşıyamadığım için içlerine kovalara falan doldurup buraya getirdim, gömdüm. Şimdi o toprak olacak. Toprağın buralara hiç ellenmemiş ya yıllarca. Hele şu dibe hiç çapa vurulmamış yani, taş gibi toprak. Oraları birazcık verimlileştirmemiz gerekiyor. Yeter, yengem geldi. Onun için çok çabalamam lazım yani. Babamın aldığı tohum da bu. Böyle kağıda sarmışlar. Muhtemelen kendi salatalıklarından aldıkları yerli tohum bu. Çok başarılı. Tohumdan neden yetiştiriyorum da hazır fide. Hazır fide neden almıyorum onu söyleyeyim. Çünkü tohumu ekmek, dur kendimi göstereyim. Çünkü tohumu ekmek böyle şey gibi, doğmamış, yani çocuğun doğmasını beklemek gibi. O böyle minicik filiz çıkıyor filan, o böyle çocuğun doğum anı gibi. Bana öyle çok haz veriyor yani. O çıkacak mı çıkmayacak mı, hangileri şey olacak falan, böyle hangileri çillenecek. Onun böyle çillenmesi falan acayip haz veriyor bana. Çok güzel bir duygu. Sonra onu böyle yani ta böyle bebeklikten yetiştirmek, yani hazır fide almaktan daha çok haz veriyor bana. Tabii ki hazır fide almak daha kolay. Hemen onu dik, ondan sonra oh Kendi yetişsin ama öyle değil yani. Ben o yüzden tohumdan yetiştirmek istiyorum. Hem de daha ekonomik oluyor. Böyle bir avuç bir sürü tohumu 5 liraya alıyorsunuz ama bir tane fideyi 5 liraya alıyorsunuz. O yüzden daha çok şey almış oluyorsunuz. Bu da böyle bir <laughs> belirtmek istedim. Burada şöyle plastik değil böyle kağıtımsı neyse kovaları falan şöyle kapları atmıyorum. Bunları yıkayıp işte tohum filizlendirmede, tohum saklamada o tip şeylerde kullanıyorum. Ya da bu şeyleri, neydi bunun adı? İşte saklama poşetleri, buzdolabı poşetlerini bir kere kullandıktan sonra atmıyorum. Bunları da yine tohum filizlendirmede ve tohum saklamada kullanıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bunun içine yine diğerlerine yaptığım gibi gübreyle toprak dolduracağım, ıslatacağım. Kapağını delip şurada delikler açacağım hava alsın diye. Ondan sonra kapatacağım. Ondan sonra da bu arada bunu hiç beğenmedik. Lezita'nın çıtır kovası. Böyle hazır şeyleri ben hiç sevmiyorum da babam çok seviyor. Alalım deneyelim dedi. <laughs> Alıp denedik. Sanki reklammış gibi oldu da alakası yok. Evet. Tohum çillendirmenin pek çok yöntemi olduğunu söylemiştim. Şimdi yine aynı şekilde şuraya salatalık tohumlarımı ıslattım. Bunun altındalar. Üzerini de bayağı nemli. Üzerini kapatıyorum. Nem kaybetmesini önlüyor. Nemli ve sıcak ortamda kalmaları yeterli çillenmenin sağlanması için. Şimdi bunun içine annemin yine diğer şeylerini de atacağım. Belki onlar daha yakın tarihte şey olmuştur. Belki onlar çıkar, bir ümit. Şimdi ben onları bir güzelce bunun içine tekrar boca edeyim. Tek tek açıp açıp şöyle içine dökeceğim. Çünkü çıkıp çıkmayacaklarından emin değilim. Aa, burada domates var. Şunlar domates. Aa, bunları ayrı yere dikeyim. Domatesin içine tohum şey koymuş, biber tohumu koymuş. İkisini bir arada yapmış. İnşallah çıkarlar. Annemden kalma tohumlarım olur. Bu kendi yediği biberlerin tohumlarını çünkü şey yapmış. Belki bundan da domates çıkar. Dur bakalım. Bakar mısınız ya? Milyonlarca tohum çıktı ve yine domates çıktı. Annem hiç domates ayırmadı zannediyordum. Bakın şunlar hep domates. Bakalım nasıl domateslerdi. Bir bakalım, ben de bunları tekrar şey yapayım. Yine koyayım, filizlendireyim. Hadi bakalım ne olacak. Tüm biberlerimi koydum. Şimdi bunu da toprakla karıştırayım. Toprak oldukça nemli. Üstüne gene su dökeceğim.
Böyle. Boca edelim, hamur edelim. Şu anda ışık görmesi veya görmemesinin bir önemi yok. Şu anda sadece suya ihtiyacı var. Şişmesi için, aktifleşmesi için suya ihtiyacı var şeyin, tohumun. Bol bol nemlendireceğiz. Nemini kaybetmesin diye işte kapak kapatıyorum. Kapağı yoksa poşetle bağlayabilirsiniz. Bu böyle bir kabın üstünü poşeti bağlarsınız. Öyle de olur. Veya üstüne toprak örterim diyorsanız o da olur. Şimdi biraz daha su dökeceğim buna. Şimdi bu peçeteye yapışmış olan domates tohumlarını şöylece koyacağım. Tıpkı o hani kağıtta çiçek tohumu gelmişti ya, aynı onun gibi. Üzerine de ıslak toprak koyacağım ve hatta bir de naylonla kapatacağım. Nemli bir ortamda kalmalarını sağlayacağım. Bakalım ne olacak? Annemin domates tohumları da varmış meğer. Hadi bakalım görelim birlikte. Evet, şimdi bu görmüş olduğunuz şeylerin %90'ı domates tohumu. Filizlenen domates tohumlarını şuraya aldım. Bazılarını şöyle minicik yaprağını görebilirsiniz. Bazılarını göremezsiniz. Belki de erken davrandım bilmiyorum ama aceleci bir kişiliğim. O yüzden de bir tane de sanki şu hibrit Alman tohumundan çillenmiş gibi geldi. Emin olamadım ama onu da aldım. Şunların hepsi çillenmiş, filizlenmiş tohumlar var içinde. Şimdi bunları güzelce nemlendireceğim. İnşallah olur. İnşallah erken davranmamışımdır. Öyle. Diğerlerini de yine şuraya koydum. Daha önce çekmiştim. Hadi bakalım, dua ediyoruz. İnşallah tutar. Bu arada şu çuha çiçekleri de tuttu. Çok güzel oldu. Bir sürü çiçek açıyorlar. Böyle ortalarından da yeni çiçekler geliyor. Şöyle. Şöyle görebilirsiniz maşallah. Hepsi de. Hele bu acayip güzel oldu. Çok güzel tuttu, beğendi.
Evet. Ne yapayım?
Ondan sonra evet, şimdi çiçeklerimi gösterdim. Ondan sonra bu portakal, Washington portakalı ve limon ağaçlarının da diplerini <clears throat> güzelce çapalayıp gübreledim ve suladım. Bunun etrafına böyle yuvarlak yaptım. Çok şık göründü. Buna taş bulamadım o kadar. Bunları da yapacağım. Ayrıca burayı da ekiyoruz biz. Bu alanı da güzelce şey yapmak istiyorum. Bellemek. Dün bayağı bir ıslattım yumuşasın diye. Bugün biraz çamurdur. Yarın hem zaten yorgunum.
Yarın burayı da belleyebilirim. Yani şimdi bahçenin şu güneş gören alanlarını ve de şu karşıda gösterdiğim alanı ve ayrıca da seranın içini ekeceğiz bu sene inşallah. Ama seranın içini de önce hazırlamamız gerekiyor. Daha önceki videolarda söylediğim gibi daha çok çok iş var. Fakat ben dün kendimi çok yormuşum. Sabah 8'den akşama kadar hiç durmaksızın çalıştım. Bel yaptım falan, bu öğlen saydığım şeyleri yaptım. Bugün de sadece tohumları yaptım. Bamya tohumlarını da sonra ekmeye karar verdim. Bugün yeter artık. Bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size buradan bahçeyle ilgili, işlerle ilgili son gelişmeleri de bildirmiş olayım. Böylelikle ikinci gün içerisinde ikinci videomuzda bonus olarak gelsin. Öyleyse izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada bir dahaki video demişken ablamlarla şeye gittik. Balık pazarına, Fethiye balık hali ve de çarşısını gezdik. Fethiye çarşılarını gezdik. Ayrıca da Ortaca'nın şey pazarı, pırtıcı pazarı, yani sosyete pazarını gezdik. Onun videoları da sonra gelecek. Lütfen bekleyin. Bizi izlemeye devam edin. Bay bay.